Eleştirdik. Bugün burada aynı mantıkla, aynı bilinçle bir aradayız. Ve şu bilinsin ki bizler birleşe birleşe, örgütlene örgütlene, mücadele ede ede kazanacağız. Bakın değerli halkımız, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü bir veri açıkladı. Son 1,5 sene içerisinde tam 698 maden ruhsatı vermişler. Ve bu ruhsatların tekabül ettiği yüz ölçümü Trabzon ilinin tamamı kadar. Yani düşünün ki Türkiye'de bir Trabzon ili kadar maden şirketlerine peşkeş çekilmiş. Ve sadece Dersim'de 145 farklı maden projesiyle Dersim tehdit altında. Pülümür, Ovacık, Pertek, toprağı, suyu tehdit altında. Munzur tehdit altında. Burada vahşi kapitalizmin ve iktidarın ve sermayenin tehdidine karşı hep beraber alkış ve zılgıtlarımızla Munzur özgür akacak diyelim.
Özgür akacak.
Değerli Dersimliler, değerli halkımız, bakın Dersim'in inancına, Dersim'in doğasına, kültürüne kepçe vurmak istiyorlar. Bu kadim coğrafyanın etrafını sessizce kuşatmaya çalışıyorlar. Ama Dersim halkı bilinçli bir halktır. Örgütlü bir halktır. Onların sessizce burada oynadığı oyunu boşa çıkarmak için örgütleniyor ve direnmeye devam ediyor. Buradan bir kez daha diyoruz. Ey iktidar, ey sermaye, Dersim'den elini çek. Değerli halklarımız, bakın Cevizli Dere 1938'de yakılıp yıkıldı, boşaltılmaya çalışıldı. Şimdi de maden şirketleri buraya göz dikmiş. Geyiksu 1970'lerde maden şirketlerine direndi ve direnmeye devam ediyor. Sekasur direnişi 145 gündür insanlar direnişte. Buradan selam olsun Sekasur direnişine, binlerce kez selam olsun. Ve değerli arkadaşlar, değerli halklarımız, biraz önce bahsettim. Bu iktidar işçi için, emekçi için, kadına yönelik şiddetle mücadele için, çocukların hakları için, doğanın hakkı için, insanın hakkı için yasa çıkarmıyor. Bırakın yasa çıkarmayı, mevcut yasaları bile uygulamıyor. Ama söz konusu talan olunca yasa üstüne yasa çıkarmada son derece mahir bir iktidar. Ve biliyorsunuz 6 Şubat depremiyle 11 ilimiz büyük bir acı yaşadı. Bu acıyı sarmaları gerekirken yine bir rezerv yasası çıkardılar. Ve bu yasayla başta deprem bölgesi olmak üzere İstanbul, Kanal İstanbul çevresi olmak üzere rezerv alan ilanlarıyla insanların evine, arazisine, mandalina tarlasına, zeytinliklerine çöküyorlar. Ama halk direniyor. Rezerv alanlarına karşı Samandağ halkı direnişte. Onların selam ve sevgilerini getirdim sizlere. Değerli canlar, orada da bu rezerv alan ilanıyla tıpkı Dersim'de nasıl asimilasyon politikası uygulanıyorsa, nasıl Dersim coğrafyasının demografik yapısı değiştirilmek isteniyorsa, aynısına Samandağ'da, Antakya'da, Defne'de tanıklık ediyoruz. Ve bizler birbirimize elimizi uzattıkça, dayanıştıkça, bir arada oldukça onlara geri adım attırabiliriz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bakın Akbelen'de, Şırnak'ta, Besta'da, Kaz Dağları'nda, Cerattepe'de, Dersim'de bizler direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız.
Dün buranın atanmış kayyımı Munzur'u korumayla ilgili aldıkları kararları açıklıyor. Buradan kayyıma soruyoruz. Ey kayyım, sen kendini meşru mu görüyorsun? Bu yaptığın açıklamalarla maden şirketlerine sen tek kelime söylememişsin. Munzur halkını kandıracağını mı zannediyorsun? Bizlerin yerel yönetim anlayışı demokratik, kadın özgürlükçü ve ekolojik yerel yönetimler anlayışıdır. İşte bizlere atanan kayyımların atanma sebebi bu anlayışa karşı çıkmaktır. Ve bakın bugün atanmış olan kayyım bir an önce zaman kaybetmeksizin geri çekilmelidir. Ve buranın Dersim'in seçilmişleri Birsen Orhan, Cevdet Konak, Ovacık'ın seçilmişi Mustafa Sarıgül halkın iradesidir, bizim irademizdir. Değerli halklarımız, bizler bugünlerde bir süreci yürütüyoruz, evet. Bu sürecin adı barış ve demokratik toplum sürecidir. Bu süreçteki en büyük hedefimiz bu topraklarda ve bu coğrafyada barışı, demokrasiyi, adaleti tesis etmektir. Demokratik toplum derken tam da bunu kastetmekteyiz. Ve bakın değerli canlar, barışa en çok bizlerin ihtiyacı var. Toprağı talan edilen, ağacı kesilen, mezrası zorla boşaltılan, köyü yakılan, göçe mahkum edilen, zorlanan, savaşın, çatışmanın, silahın, tankın, topun, tüfeğin her türlü zalimliğini gören halklar olarak bizlerin barışa ihtiyacı var. Dünyanın Barışa ihtiyacı var. Bakın, bugün doğaya en büyük zararı veren biyolojik silahlar, nükleer silahlar. Bugün dünya şayet nükleer silah kullanılırsa sadece biz insanlar ölmeyeceğiz. Ağaçlar, toprak, canlılar, yani yeryüzü yaşanamaz bir gezegen haline gelecek. İşte o yüzden bizler barışta her zamankinden daha fazla ısrarcı olmalıyız. Ve Sayın Abdullah Öcalan bölgedeki gelişmeleri gören bir yerden barış ve demokratik toplum çağrısını yapmıştır. Barış bizim için demek, bütün farklı halkların ve inançların, bütün canlıların bir arada eşit kendi rengiyle yaşaması demektir. Barış demek doğaya, yaşama, diline, kültürüne, inancına sahip çıkmak demektir. Ve bizler toplumun özü olan bu anlayışla barışta ısrarcı olmaya devam edeceğiz. Ve değerli canlar, bakın iktidarın ve sermayenin oluşturmuş olduğu bu düzen barış isteyen ve demokrasi isteyenlere saldırmaya devam ediyor. Bugün bu ülkenin ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik baskıları bizler bu süreci sabote olarak görüyoruz. Bu süreci sabote etmektedir bu baskılar. Ve buradan iktidara sesleniyoruz. Muhalefete olan baskılarınıza artık son verin. Demokratik mücadelenin önü açılmalıdır. Doğamız için, suyumuz için hep beraber mücadele edebilecek, hep birlikte yaşam hakkını savunabileceğiz. Bunun için bir kez daha diyoruz ki bir tek şansımız var, o da birleşik demokratik mücadeledir. Ve her yerde olduğu gibi bugün de mitingimizin en önemli özneleri sevgili kadınlar pankartlarıyla en öne geldiler. Ve pankartları diyor ki talana, ranta, madene izin vermeyeceğiz. Biz kazanacağız. Doğa kazanacak, yaşam kazanacak. Bizler kazanacağız. Hep beraber kazanacağız. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.